Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün Filipinler'de market fiyatlarına bakacağız tekrardan. Fiyatlar nasıl, ne var ne yok. İlk önce meyve reyonlarından başlayalım. Bu arada burada 1 dolar bozdurduğunuz zaman 56 peso yapıyor. Mesela bakın burada kara üzümler var. 275 pezoymuş bu. Tamam mı? Kara üzüm 275 peso. Mesela bak kivi. Kivi 90 peso diyor. Tanesi 90 peso. Bazı ürünler burada pahalı. Mesela böyle hazır paketlenmiş ananaslar var. 78 peso diyor. Tamam. Şu meyve çok tatlı. Papaya 103 peso diyor. Bunu bütün olarak da alabiliyorsunuz. Mandalinalar, portakallar, elmalar pahalı burada. Dikkatimi o çekti. Mesela 400 peso diyor. 4 tane elma. Siz bunu hesaplarsınız. 1 dolar bozdurduğunuz zaman 56 peso alıyorsunuz. Mesela şurada mangolar var. 220. Bu arada mangolar da çeşit çeşit. Mesela Hindistan mangosu. Avokado var burada. Evet. Muzlar var. Bu arada market bayağı büyük. Mesela şu marullar ne kadarmış? 117 peso. Şöyle salata için marul. Lahanalar bizde karpuz gibi oluyor. Kocaman oluyor. Bakın burada minnacık. Bundan lahana sarması yaparsın. Çok lezzetli olur. 58 peso. Burada salatalıklar farklı. Salatalık bu şekilde 74 peso. Patlıcanlar küçük küçük. Şu da salatalık. Soğan 160 kilosu. Sarımsak 218. Karpuz kilosu 79. Mesela bu ananas etiket yok üzerinde. Adet olarak satılıyor herhalde. Adedi 248 peso. Pomelo. Pineapple neyse. Şu da çok güzel. Portakalın biraz büyüğü. Çok lezzetli. Mesela şu bir tanesi 183 pezoymuş. Evet. Meyve sebzeler bu şekilde. Şuradan havucu göstereyim. Burada havuçlar çok farklı. Yani organikliğinden mi?
Bu iki tanesi 47 pezoymuş. 31 pezo. Yer elması var. Tamam, şuradan et reyonuna gidelim. Evet, burada pastırmalar var. İşte domuz etinden olan var. Hindi eti, tavuk eti, sonra inek etinden olanlar var. Mesela alkolle ilgili yine kanalımdan video izleyebilirsiniz. Burada ben göstereyim şöyle. Bilindik markadan ne var mesela? Viski falan yok. Burada sadece şaraplar var. Evet. Evet, burada et fiyatları. Bunlar pork yazıyor. Bu domuz eti. Domuz kıyması. Evet, burada beef, bu dana eti. Steak diyor bak. Bunlar dana eti. 619 peso diyor. Hani et fiyatları da uygun. Bana uygun geldi. Böyle yaprak gibi yapıyorlar. Evet, burada tavuklar var. Chicken 274 peso. 106 peso. 1 dolar 56 peso yapıyor. Mesela burada balık etleri var. Şu yengeçler canlı hareket ediyor bazen. Bunlar canlı. Evet. Bu arada burada kuru balıklar var böyle. Kurutmuşlar. Bizde nasıl pastırma eti kurutuluyor. Bunlar da kuru balık. Bunu yiyorlar. Aşırı kokuyor. Bak. Şuna bak, görüyor musun?
Evet. Bunlar da kuru balıklar. Şimdi yumurta fiyatlarına bakalım. Şu yumurta 12'li 96 peso. Mor yumurta var burada. Bunu tuzun içerisinde haşlama gibi oluyor. Yani tuzun içinde bekletiyorlar. Bu şekilde mor renginde. Şuradan derin dondurucular var. Böyle satıyorlar etleri. Bak. Bunlar da şoklanmış etler. Bunlar yağlı olduğu için bu direkt domuz eti. Yağından anlıyorsun zaten. Tamam, böyle dolaplar var. Bakın balıklar var burada. Bu ahtapot bu. 265 peso diyor. Kalamar. 160 peso diyor kalamar. Burada deniz ürünleri uygun fiyatlı oluyor. Karidesler. Evet, dondurulmuş gıdalar bu şekilde. Mesela burada peynirler falan var. 205 peso diyor. Şöyle fiyatlara siz bakarsınız. Ben çekeyim. Evet. Burada sosisler falan var. <clears throat> Patates. Şu patates ne kadarmış mesela? 300 gram diyor, fiyat göremedim. 95 peso diyor mesela şu. 95 peso 2 dolar bile değil. Mesela şu 285 peso diyor. Bunun kilosu fazla. Pirinç 500 peso diyor. Bu kaç kilo? 5 kilo. Kilosu 100 peso olsa 2 dolar. 2 dolar falan yapıyor. Evet. Evet, mesela tost ekmekleri var burada. 54 peso.
Bira 56 peso. 1 dolara bira alıyorsun. Kutusu 356 peso diyor. Şimdi tam yerine geldik. Şaraplar, şampanyalar. Jack Daniels Black Label. Yes, my love. Okay. Black Label 1269 peso. Jack Daniels. Evet. Baileys var.
Gina.
Hello.
Hello, sir.
Şimdi biz Türkiye'de olsaydık 50 tane adam geldiydi. Niye videoya çekiyorsun? Niye fiyatları gösteriyorsun? İşte kamerayı fotoğraf çekmek yasak. Burada elim kolum sallayarak geziyorum. Hiçbir Allah'ın kulu demiyor ki yani video çekmek yasak diye. Yani özgürlük ülkesi dediğim böyle olması lazım. Su refresh mineral water diyor. 18 peso. 1 litrelik su 18 peso. Burada meyve suları falan var. You finish?
We need to come. Yeah.
Okay, we wait 2 minutes more please. Burada makarnalar var. Mesela bakın Barilla, dünyaca tanınmış Barilla 124 peso diyor. Şu mesela 216. Hani market bu şekilde. Şöyle gezelim. Şuradan kola fiyatlarına bakalım. Tuz 60 peso. Şuradan kola 210 peso bu altılısı falan. Şu mini var altılı 132. Mesela bu 2 litrelik mi? 2 litreliği 69 peso. Bu da vanilyalı kola var. 38 peso. Şu Fanta'nın adı burada Royal diye geçiyor. Mesela şu 30 pesoymuş 500 milimlik.
Evet. Burada havlu kağıtlar 162 peso diyor. Kitchen towel. Başka tuvalet kağıdı falan. Şuradan bak, çocuk bezi, her şey var. Çocuk bezi fiyatları ne kadar? 395 peso diyor. 40 tanesi. 38 tanesi 355 peso. Mesela şu 30'usu 346. WD-40 var. Dünyaca ünlü. 320 peso. Büyüğü 407. Mentos. Evet, mesela kuru yemiş. Bunlar şimdi bazı ürünler pahalı oluyor. Niye? Yurt dışından geliyor. Mesela örnek veriyorum Antep fıstığı Hindistan'dan geliyor. Ondan dolayı fiyatı pahalı olabiliyor. Yani bu şekilde kasiyerlerin önüne geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şuradan şöyle yapalım, videomuzu kapatalım.